Merhaba arkadaşlar. Son videomuzda Ukrayna ve Rusya kriziyle ilgili genel değerlendirmeler yapmış. Benim teorik yaklaşımım içerisinde onu bir yere koyup değerlendirme girişiminde bulunmuştum. <clears throat> Belirttiğim gibi ikincisini de çekeceğimi söylemiştim. Şimdi biraz savaşan taraflara yakından bakarak bugünkü değerlendirmeye başlayayım. Nobel ödüllü bir iktisatçıdan bahsederek başlayacağım. Joseph Stiglitz isminde Nobel ödüllü bir iktisatçı var. Bu zamanında Bill Clinton'ın baş ekonomistliğini yapmış bir kişiydi. Onun kitabında, bir eserinde aksettirdiği bir anekdotla işe başlamak istiyorum. Yıl 1998. Rusya çok ciddi şekilde bir ekonomik krizin içerisinde. Ekonomik krizle beraber çok ciddi siyasi krizler de yaşıyor. Böylesi bir dönemde Rusya'nın sosyalizmden çıkıp kapitalizme yönelmesi karşısında Amerika IMF ile anlaşmasına rıza gösteriyor. Ve Rusya 1998 yılında IMF ile bir anlaşma imzalıyor. Bu anlaşma çerçevesinde dilimler halinde Rusya'ya IMF para gönderiyor. O zamanki anlaşma hatırlayabildiğim kadarıyla 100 milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip idi. Hatırlayabildiğim kadarıyla 7-8 milyar dolarlık dilimler halinde ödemeler yapılıyordu. Ancak olayı takip eden IMF ekonomistleri ve Amerika'daki diğer ilgililer paraların Rusya'ya gittiğinde derhal daha Rusya bankalarına para düşer düşmez, daha doğrusu o zaman Merkez Bankası yoktu. Rusya bankalarına düşer düşmez paranın anında Yeltsin'in yakınındaki kişilerin, eski Sovyet bürokratı çoğu olan kişilerin İsviçre'deki hesaplarına düştüğünü gözlemlediler. Bunun üzerine Bill Clinton başkanlığında Amerikalılar bir toplantı düzenliyorlar. Bunu Stiglitz kitabında aktarıyor bir anekdot olarak. Orada şöyle bir tartışma yaşanıyor. Ya diyorlar, bizim gönderdiğimiz paralar <clears throat> orada devlet tarafından krizin giderilmesi için kullanılmıyor. Yeltsin'in arkadaşlarının hesaplarına gidiyor. Yani ne yapacağız, bu paraları göndermeye devam edecek miyiz? Diye bir tartışma yapılıyor. Orada bir grup insan işte Sovyetlerden ülkenin yeni çıktığını, hiç kimse de sermaye özelleştirmelere katılacak, girecek sermaye birikimi bulunmadığını, hırsızlık yoluyla da olsa sermaye birikiminin Kapitalizme geçişi kolaylaştıracağını, iyi olacağını ileri sürüyor bir grup orada. Bir grup yani bunun düpedüz hırsızlık olduğunu, bir talan olduğunu ileri sürüyor masadakiler. Sonra tartışmada <clears throat> her ne olursa olsun paranın gönderilmeye devam edilmesine karar veriliyor. Tabii bu paralar oralara gönderilmeye devam ediyor ve ilk Rus oligarkları işte Batı'nın, IMF'nin, Amerika'nın paralarıyla yaratılmış oluyor. Rusya'daki oligark gerçeğinin arkasında bu var. Daha sonra tabii paralar Rus ekonomisi için harcanmadığı için ekonomik kriz daha uzun sürüyor. Hatta bir ilk adımında sönümlenir gibi olmuşken ikinci adımda daha şiddetli bir kriz patlıyor ve ruble muazzam 4-5 kat civarında değerini kaybediyor. Ve tabii ortaya çıkan siyasal kriz bir <clears throat> lider kültünü, bir karizmayı gerekli kılıyor. İşte o kaos ortamında bu lider kültü, bu aranan adam sessiz sedasız KGB subaylığından çıkıp Putin olarak kendisini dünya sahnesine sunmuş oluyor. Ve Putin harekete geçer geçmez eski Yeltsin'in oligarklarının bir kısmından paraları alıyor, bir kısmını öldürüyor, bir kısmını hapse atıyor. Kendi etrafındaki oligarklarını yaratıyor. Kendisi de bir oligark olarak <clears throat> bir soygun iktidarı, bir mafya iktidarı olarak iktidarı ele geçiriyor. Tabii orada aynı bizde olduğu gibi ve dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi seçimleri kazanmak için kullanılan argüman Rus milliyetçiliği. Burada nasıl Türk milliyetçiliği kullanılıyorsa, Hindistan'da Hint milliyetçiliği, Hinduizm kullanılıyorsa orada da Rus milliyetçiliği kullanılıyor ve Putin seçimi büyük farklarla kazanıyor. Ondan sonraki tüm seçimleri de kendisi kazanıyor biliyorsunuz. Daha sonra seçimlere başkalarının rakip olarak girmesine de izin vermiyor. Yani Rusya'nın soğuk savaştan sonraki hali pürmelali böyle oluşmuş oldu. Şimdi bunun karşıtı olarak Ukrayna'ya geçelim. Orada ne oldu? Orada da buna benzer bir gelişme yaşandı. Orada da talan eden, ortalığı hırsızlıkla, soygunla paralar ele geçiren oligarklar medyayı ve diğer tüm devlet kurumlarını vesaireyi kendi kontrollerine aldılar. Ve dolayısıyla çok yüksek paralarla kimi isterlerse onu seçtirmeye başladılar. Zelenski de orada Ukrayna'da en büyük oligarklardan birinin seçtirdiği adamlardan biriydi.
Tabii bu kişisel seçimler, bu kişi kültleri arkalarında bir kültürel zemin olmazsa, arkalarında kitleleri de kendilerine bağlayacak siyasal ideolojiler olmazsa ayakta kalamazlar. Dolayısıyla Ukrayna'da da sağcılık, milliyetçilik, Ukrayna milliyetçiliği, aslında onlar da Slav olmasına karşın, daha önce söylemiştim ilk videomda, <clears throat> küçük farklılıkları büyütmek suretiyle meydana gelen milliyetçiliği, Ukrayna milliyetçiliğini yükseltmeye başladılar. Bunun karşısında yine aynı mekanizmayla hareket eden Rus milliyetçiliği de vardı. Bir de bunların dışında biraz önce olayın içerisine nasıl katıldığını örneklediğim Amerika'nın başı çektiği bir de Batı dünyası vardı. Şimdi bu kaotik ortamlarda dünya belli bir süre yol aldı. Ancak Batı Sovyetlerin çöküşünden sonra, Soğuk Savaş döneminden sonra planlarını adım adım hayata geçirmeye başladı. Rusya ile anlaşmış olmasına karşın, hem de en keskin zamanlarda anlaşmış olmasına karşın, eski Sovyetlerden çıkan ülkeleri NATO'ya almayacağını söylemesine karşın yine de Polonya'yı, Romanya'yı, Bulgaristan'ı, gene Baltık ülkelerinin hepsini NATO'ya almak suretiyle Rusya'yı Avrupa cephesinde kuşattı. Bununla yetinmedi. Gürcistan'da bir hamle daha yaptı. Onu da NATO'ya almak suretiyle Rusya'yı arkadan çevrelemeye çalıştı. Bunların ilkine tepki veremedi Rusya. Rus milliyetçiliği diyelim. Gürcistan'dakine bir miktar tepki verebildi. Sonuncusu Ukrayna'da oluştu. Aslında burada jeostratejik başka bir mekanizma gündeme geldi. O nedir? O da Dünya Savaşı'dır arkadaşlar. Şimdi benim neden bahsettiğimi biraz açınca daha iyi anlamak mümkün olacak. Dünya Savaşı'nın 3 tane cephesi vardır. Birincisi Yakın Doğu'dur. Yani petrolün bulunduğu bölgeler. İkincisi Avrupa'dır. Yani şimdi savaşın çıktığı yerler de dahil olan bölgeler. Üçüncüsü de Pasifik'tir. Şimdi bunların sıralaması Soğuk Savaş döneminde de, Soğuk Savaş'tan hemen sonraki dönemde de birinci cephe Orta Doğu'ydu. Ancak aradan geçen zaman içerisinde fosil yakıtlardan insanlığın başına gelecek belaların iyice kendisini göstermesi karşısında bunlardan kaçınmaya başlayacağının ortaya çıkması, fosil yakıtların giderek engelleneceğinin belirmesi, buraya yapılan yatırımların ortadan kaldırılması ve daha da önemlisi Amerika'nın kaya gazını bulması suretiyle petrole bağımlılığının ortadan kalkması, Orta Doğu'nun birinci cephe olmasını ortadan kaldırdı. Yani Dünya Savaşı'nın birinci cephesi Orta Doğu olmaktan giderek çıkıyor. Burada yine işleyen başka bir mekanizma çıkmasının sebebi, Orta Doğu'nun birinci cephe olmaktan çıkmasının bir diğer sebebi de Amerika'daki sermaye içerisindeki güç kaymalarıdır. Eski petrolcüler ve bankacıların etkinliğinin yerini gittikçe dijital dünyadan, algoritma dünyası diyorum ben ona, bilişim, iletişim vesaire hepsini dahil edebilirsiniz. Algoritma dünyasından gelen sermaye güçleri ele geçirmeye başladılar. Yani güç kaymaları da oldu. Bu yeni gelen güçler için Orta Doğu petrol bölgeleri çok önemli yerler değildir. Dolayısıyla daha pek çok sayabileceğim sebeple Dünya Savaşı'nın birinci cephesi olmaktan Orta Doğu çıktı. İkinci cephesi Avrupa demiştim. Avrupa'da ne oluyor şimdi? Avrupa cephesini de esasen Batı ve Amerika ile birlikte diğer tüm Batı kapatmak istiyorlar arkadaşlar. Bunu yapabilmek için Rus güçlerini dağıtmaları, Rusya Federasyonu'nu mümkünse dağıtmaları, Rusların askeri gücünün iyice örselenmesini ve Rus gerçekliğinin sınırlandırılmasını gerektiriyordu. Dolayısıyla Ukrayna meselesini, Ukrayna olayını başladılar kurcalamaya. Daha bu Rus-Ukrayna savaşı başlamadan çok önce oraya paralı askerler göndermeye, oraya silah göndermeye, adamlarını göndermek suretiyle silahlı eğitimler vermeye, orduya eğitimler vermeye başladılar. <clears throat> Yani Rusya ile Ukrayna'yı karşı karşıya getirmeye zaten hazırlanmışlardı. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bu savaşı durduracak çok basit bir olay vardı. O neydi? Putin'le Biden görüştüğünde Biden Putin'e Ukrayna'yı NATO'ya almayacağız diye garanti verseydi bugün bu savaş çıkmazdı. Çok açık ve net olarak söylüyorum. Biden Rusya'ya bir taahhütte bulunsaydı, tamam Ukrayna'yı NATO'ya, Batı'ya almayacağız, Avrupa Birliği'ne de almayacağız, kendi başına bağımsız bir devlet olarak kalacak, bunu taahhüt ediyoruz deseydi bu savaş çıkmayacaktı. Ama demediler. Tüm bir Batı bunu demedi. Ukrayna'yı illa NATO'nun içerisine almaya çalışıyorlar. Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Esasen Rusya'ya gel gel diyorlar. Nereye? Rusya'yı Ukrayna arenasına çekmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla burada bir başka şey daha ortaya çıktı. Bunu en fazla isteyenin Amerika'dan ziyade Almanya olduğunu anladık.
Yani 2. Dünya Savaşı'ndan beri askere ve silaha hiç para ayırmamış olan Almanya 100 milyar dolar, 100 milyar euroluk bir kaynak ayırarak ordu kurmaya girişti. Bütçesinin %2'sini her yıl için %2'sini askeri harcamalara ayıracağını ilan etti. Yani Almanya tatlı tatlı savaşmaksızın kendi pazar bölgelerine ülkeleri alma meselesinin sonuna geldiğini anladı ve bundan sonra savaşmak gerektiği noktasında kendisinin bulunduğunu da çözümledi. Bu çerçevede artık asker ve silah konusuna yüklenmeye başladı. Ukrayna bu işin ilk arenası olarak kendisini ortaya koydu. Olayın aslı burada Rus güçlerinin örselenmesi ve elimine edilmeleri, Rusya'nın ekonomik sıkıntılara girmesi ve kendi dertlerine düşmesi suretiyle Batı tüm gücüyle artık gerçek 3. Dünya Savaşı'nın gerçek cephesi olan, asli cephesi olan Pasifik'e yani Çin'e yönelebilirler. Mesele aslında tümüyle Çin'de düğümlenmektedir. Şu anda bile Çin denizinde 3 tane Amerika'nın uçak gemisi, bir tane İngiliz uçak gemisi olmak üzere neredeyse tüm donanmalar Çin denizinde geziyorlar. Çin'i de Tayvan noktasında kışkırtma eğilimleri çok ağır basıyor. Bu önümüzdeki süreçte böylesine çalkantılı ve yeni bir dünyaya uyanmış olacağız. Ama ben söyleyeceklerimi tamamlayamadım. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yine bir tane daha video çekmek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.